Herkese selamlar. Yeni keşfettiğim wochee markasının birbirinden güzel ve bir o kadar da şık olan üç adet ürünü inceleyeceğim. Wochee Bella sensörlü akıllı led lamba, wochee Jongo kablosuz şarjlı bluetooth hoparlör ve wochee Foldi katlanabilir led masa lambası. Şimdi ucuzdan pahalıya doğru incelemeye başlayalım. Wochee Bella sensörlü akıllı led lamba kutusunun içinden lambanın kendisi, Type-C şarj kablosu ve metal olmayan yüzeylere tutturmak için iki adet aparat çıkıyor. yirmi üç santim, kırk santim ve altmış santim uzunluğa sahip üç farklı modeli bulunuyor. Bu model kırk santim uzunluğunda, fiyatı üç yüz elli lira. Şimdi lambayı size şöyle yakından göstereyim. Alüminyum bir malzemeden üretilmiş, elinize aldığınızda gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor, onu söyleyebilirim. iki yüz otuz dört gram ağırlığa, bin beş yüz miliamper bataryaya ve iki yüz yetmiş lümenlik bir aydınlatma gücüne sahip. Tabii bu özellikleri boyutlara göre farklılık gösteriyor. Üzerinde bulunan bu hareket sensörü sayesinde hareketi algıladığında yanma özelliğine sahip. Gece oldu ya su içmeye veya tuvalete kalktınız, sizi üç metre mesafeden algılıyor ve aydınlatma sağlıyor. Hareket algılamadığında da yirmi saniye sonra otomatik olarak sönüyor. Arka tarafı manyetik özelliğe sahip, bu sayede metal yüzeylere kolayca tutturabiliyorsunuz. Metal olmayan yüzeyler için de içinden çıkan bu iki aparat sayesinde yine sabitleme yapabiliyorsunuz. Lambanın sağ tarafına baktığımızda şöyle göstereyim. Type-C şarj girişini ve açıp kapatma düğmesini görüyorsunuz. Şimdi lambayı açalım bakalım nasıl yanıyormuş, onu göstereyim size. Açıp kapatma düğmesine bir kez bastığınızda sürekli aydınlatma sağlıyor. Sürekli aydınlatma sağlarken yine açıp kapatma düğmesine basılı tutarsanız da ışığın seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an en yüksek modda yanıyor. Tekrar basılı tuttuğunuzda da şöyle yavaş yavaş azalmaya başlayacak, göreceksiniz. Bu şekilde ışığın seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bir kez daha tuşa basarsanız bu sefer gece olduğunda otomatik olarak yanıyor. Gündüz olduğunda da otomatik olarak sönüyor. Şöyle göstereyim. Şu an ışık olduğu için yanmıyor ama şurayı kapattığınızda gördüğünüz gibi otomatik olarak yanmaya başlıyor. Bu tuşa tekrar bastığınızda da bu sefer hareket algılanma moduna geçiyor. Yani önünden geçtiğinizde yanıyor. Şu an hareket olduğu için sürekli yanacaktır. Gelelim wochee Foldi katlanabilir led masa lambasına. Kutusunun içinden lambanın kendisi, micro U S B şarj kablosu ve duvar montaj aparatları çıkıyor. Bu katlanabilir ve taşınabilir portatif lambanın fiyatı altı yüz altmış beş T L. Şimdi lambayı size şöyle yakından göstereyim. Alüminyum bir malzemeden üretilmiş, iki yüz seksen gram ağırlığa sahip. Dokunduğunuzda gerçekten kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Katlanmış haldeyken yani bu şekilde yirmi santimlik bir uzunluğa, tamamen açık bir halde de yetmiş beş santimlik bir uzunluğa sahip. Masa lambası şeklindeyken de otuz sekiz santimlik bir yüksekliğe sahip oluyor. Üst tarafına baktığımızda açıp kapatma düğmesini görüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Buna bir kez bastığınızda düşük ışık modunda yanıyor. Bir daha bastığınızda orta ışık, bir daha bastığınızda da yüksek ışık modunda yanıyor. Eğer tekrar basarsanız da kapanıyor. bin miliamper bir bataryaya sahip, düşük ışık modunda altı saat, orta ışık modunda dört saat, yüksek ışık modunda da iki saat aydınlatma sağlayabiliyor. Yüksek ışık modunda yüz beş lümen gücünde aydınlatma sağlıyor. Bunu da belirteyim.
Işığın hemen bu tarafında micro U S B şarj girişi bulunuyor. Onu da göstereyim size. Bu masa lambasının en güzel yanı her türlü şekle girip işinize uygun hale gelebiliyor olması. İster masa lambası olarak kullanın, ister online görüşmeleriniz için ışık kaynağı olarak kullanın, isterseniz bir yere asıp duvar lambası olarak kullanın, isterseniz telefon tutucu olarak kullanın. Yani özetle nasıl işinize geliyorsa o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve güzel yanı da şöyle, illa böyle aşağı tarafı aydınlatmıyor. Bunu böyle istediğiniz formdayken ister böyle sağa çevirebilirsiniz, sola çevirebilirsiniz. Yani ışık gerçekten çok kullanışlı. Tabiri caizse her yola geliyor yani, öyle söyleyeyim size. Gayet şık ve sade, taşınabilir olması da ayrı bir avantaj. Gelelim wochee Jongo kablosuz şarjlı Bluetooth hoparlöre. Kutusunun içinden Type C şarj kablosu ve hoparlörün kendisi çıkıyor. Kablosuz şarj özelliğine sahip bu hoparlörün fiyatı altı yüz seksen lira. Şimdi size şöyle yakından göstereyim. Üst tarafında gördüğünüz gibi kablosuz şarj işareti var. on watt gücünde kablosuz şarjı destekliyor. Kablosuz şarj özelliğini kullanabilmek için U S B'den güç alması gerekiyor. Yani ya bilgisayarınıza takılı olması lazım ya da adaptörden bir şekilde enerji alması lazım. Yani kendi bataryasıyla kablosuz bir şekilde şarj etmiyor. Telefonunuzun da kablosuz şarjı destekliyor olması gerekiyor. Bunu da özellikle belirteyim. Bu kısımda led ışık bulunuyor. Telefonunuz şarj olurken bu yanıp sönüyor. Güzel bir ambiyans oluşturuyor. Güzel bir görüntü sağlıyor. Alt tarafına baktığımızda şu kısımda Type C şarj girişini ve açıp kapatma düğmesini görüyoruz. altı yüz dört gram ağırlığa sahip bu hoparlörün iki bin beş yüz miliamper gücünde bir bataryası bulunuyor. Bu sayede altı saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz. on wattlık bir ses çıkış gücüne sahip. Şimdi bir müzik dinleyelim bakalım. Ses kalitesi seviyesi nasıl, birlikte görelim. Şimdi bakalım kaç desibellik bir ses veriyor onu göreceğiz. Hem de ses kalitesi nasıl, bozulma oluyor mu onu da test etmiş olacağız. Benim bu Bluetooth hoparlörleri test ederken kullandığım müzikleri genelde arkadaşlar beğenmiyorlar, yorumlar yazıyorlar işte bu müziklerle test edilmez falan ama şöyle söyleyeyim. Müzikler her seferinde telife takılıyor. Olabildiğince telifsiz müzikler kullanmaya çalışıyorum. Onlar da tabii sizin zevkinize pek uygun olmuyor. Şimdi bu hoparlörün bir eksi yanı var, onu söyleyeyim. Üzerinde ses azaltma veya yükseltme tuşu bulunmuyor. Yani ya telefondan yükseltmeniz lazım ya da bilgisayardan yükseltmeniz lazım. O yüzden onu da söylemeden geçmeyin dedim. Şimdi bakalım kaç desibellik bir ses veriyor, kalitesi nasıl görelim. Şimdi şöyle düşük modda başlattım. Yavaş yavaş arttıracağım.
You can go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they
Evet, daha fazla dinlemeye gerek yok. Maksimum verdiği ses seksen iki nokta yedi. Sizin de gördüğünüz gibi ortalama altmış üç buçuk desibellik bir ses seviyesi var. Kalitesi de gayet tatmin edici. Ben beğendim açıkçası. Evet, ürünler bu şekilde. Sizin düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Siz en çok hangi ürünü beğendiniz? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ben en çok Foldi masa lambasını beğendim. Benim tabirimle gerçekten her yola gelen bir lamba. Hem çok şık, hem sade, hem de gerçekten kaliteli diğerleri gibi. Bluetooth hoparlör ve kablosuz şarj özelliği olan Jongo'da gerçekten bunu başınızdan ayırmazsınız. Yani yatağınızın başına koysanız hem müzik dinleyebilirsiniz, hem telefonunuzun üzerine koyup kablosuz şarj edebilirsiniz. Hem de gayet şık bir görüntüsü var. Wochee Bella'da aslında şöyle söyleyeyim, her evde bulunması gereken bir şey. Yani gece ışığı yakmaya gidene kadar sağa sola ayağınızı, bacağınızı çarpmaktansa böyle bir ışık alıp koyabilirsiniz. Yatak odanıza da koyabilirsiniz, antrenize de koyabilirsiniz. Normal aydınlatma için de gerçekten çok güzel ve güçlü bir ışık veriyor. Ben beğendim açıkçası. Manyetik olması da, metal yüzeylere yapışıyor olması da gerçekten ayrı bir avantaj. İncelememi istediğiniz ürünler varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.